Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte C S G O'da eldiven kasası açacağız. Yanımızda takım elbiseli oyuncu Gitaristv ve Eso bulunmakta. Beyler hoş geldiniz. Şimdi beni troll.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, trollemediler la.
Hoş bulduk.
Helal olsun.
<laughs> Sen nasıl bir gülüş o ya?
<laughs> Ne bileyim oğlum, trolleyeceğiniz diye düşünmüştüm. Her neyse beyler hoş geldiniz. Bugün hepiniz için birer kasa açacağım. Eldiven çıkarsa benimdir.
Eldiven çıkarsa benimdir oğlum, öyle bir şey yok.
Tamam.
Kimin kasasından kime ne çıkarsa onu bize göndereceksin.
Çıkan, çıkan silah benimdir o zaman.
Adamın asabını bozma bir kere, öyle anlaştık. Başta pazarlığı yaptık.
Ül Aynen.
Bak tipe bak. <laughs>
<laughs> Değişti.
Ha öyle öyle. Ha öyle. Esat öyle.
Aa, tamam.
Evet şimdi şöyle kasaları bir göstereyim. beş tane kasa var. dört tane anahtar var. Bir tane anahtar birazdan satın alacağım. İnşallah.
Evet.
Ee, o zaman ilk kasayı kimin için açalım?
En son kasa benim abi. Onunla anlaşalım da.
En son kasayı satın.
O, o zaman aç abi. İlk benim için aç.
İlk Gitaristv için geliyor. Kaan abi. Peki şimdi sırayla soruyorum. Samet kanka, Gitaristv T V'ye ne çıkacak? Bütün silahları görüyorsun zaten.
Pompalı.
Pompalı. Nova, Nova pompalısı çıkacak diyor Samet.
Abi ben,
Aynen.
Ee, Eso sen ne diyorsun abi?
bence pompasız çıkacak abi.
<laughs> Pompası çıkacak. <laughs> Çift barette baba, çift çift barette çıkacak kanki.
Pompası değil oğlum, bir şey söyle. Çiftli Baretta diyor. Ben de diyorum ki Gitarist T V'ye P, P, bu ne lan? M P yedi.
M P yedi.
Abi sen ne düşünüyorsun? Hiçbir şey.
Oğlum pompasız bir şey çıkacak bence.
Hiçbir şey düşünmüyorum. Pompasız bir şey. Hadi bak.
Aynen.
Abi bir şey söyle Kaan. Bir şey söyle abi.
Bıçak de bıçak.
Tamam hadi şey çıkacak ya.
Bıçak diyorum, eldiven.
Şu FAMAS var ya, FAMAS. O çıkacak abi. Solda.
Oha, o hayatta çıkmaz.
Hadi abi say, üçten geriye say.
<laughs>
üç, iki, bir de başlayacağım.
üç, iki, bir domates.
Allah geldi.
Lan domates dedim, niye bas?
Çok heyecanlı lan.
Oğlum yeminle kumar gibi böyle bir
Allah Allah, baretta geliyor ya Allah.
La oğlum M P dokuz mu yine, Allah kahretsin ya.
Aa,
Ya o bende var zaten ya.
la.
Abi evet, gördüğünüz gibi yine soygunculuğa devam ediyor C S G O. <laughs>
ben ama çıktı mı o daha önce size?
<laughs>
Çıkmış.
Evet abi var bende.
Şöyle bir inceleyelim. Evet sizler de zaten görüyorsunuz, bu şekilde bir silah. İkinci kasayı Samet senin için mi açalım?
Aç abi, benim için aç.
Abi Samet'e ne çıkacak Gitarist T V?
Abi bence pompasız bir şey çıkacak.
P doksan.
Ya of, şunu artık espri sıktı artık. Başka bir şey söyleyin.
Abi Samet Samet şanslı çocuk. Bence Samet'e şu U S B S var ya kanka, mor olan en sonda.
Bu.
E, yok yok U S B S var ya kanka.
Hmm.
U S
Ortada en sağda
Ha şu.
B S.
diyor.
Tekel.
Heh, aynen. Bence o çıkacak.
Allah Allah.
Kaan abim pompasız dedi.
Bana
Ben de Samet için çok iyi dileklerde bulunmak istiyorum ama bence bu çıkacak.
oğlum eldiven desene.
Mac yedi çıkacak.
Saygı. Oğlum ben eldiven çıkacak diyorum.
Bir dakika Kaan, e, Samet eldiven dedi.
Çıkarsa senin için.
Sağ ol kanka.
Sa- Kaan ne dedi?
Glock abi, Glock on sekiz.
Glock. Kaan Glock. Haydi bakalım abi.
Evet başladı. Lan bu arada üçten geriye falan saydım. Bu laps diye bastım.
üç, iki.
Oo Samet'e çiftli baretta.
Lan ilk söylediğim yer.
Vay vay vay.
Güzel ama ha. Kanka bunun fiyatına bak bakayım. Bu iyi bir şey.
Dur en son bakın.
Oho.
Her şeyin bir zamanı var Esat.
Ha, sonundan mı bakacağız?
<laughs> Aynen.
Tamam okey. Sonundan.
Oo
Yalnız güzele benziyor ama.
Güzel güzel kanka.
yalnız iyiymiş ha.
Güzel çıktı ya.
Aynen.
Vallahi süper silah. Ben bunu kullanırım Samet.
Asil yoldaşlar kanka. İsmi gördün mü silahın? Asil yoldaşlar.
Aynen.
Oo. Oğlum çıkan hani dağıtmıyor mu Oğuz?
Şimdi.
Lan bir dur lan.
Yok lan öyle bir şey.
<laughs> Her şeyin bir zamanı var.
Rüyamızda görüyoruz bunları oğlum.
Her şeyin bir zamanı var. Dur.
<laughs> Eso kanka.
<laughs>
Geldik.
Bana. Bana ne çıkar?
Kanka sen, kanka sana A W P çıkacak lan sana.
Esat'a geldik zannettim.
Oha.
A P yok ya orada.
A W P yok.
Var o alttaki A W P değil mi?
Var var.
Scout mu o?
Yok kanka, bu Scat.
Ha Scout çıkacak, o çıkacak kanka sana.
Mı?
Tamam. Ee, Samet sence?
Kırmızı bir şey çıkacak gibi hissediyorum sana.
Lan iki tane şey var zaten lan.
O kırmızı işte.
Abi sence?
Hangisi olduğunu tahmin edemiyorum.
P doksan abi. P doksan çıkacak.
Hadi bastım.
<laughs>
Kırmızı çıkarsa yine iyi.
Hadi lan.
Oh oh oh. Oh güzel geldi Oğuz, vallahi güzel geldi lan.
Vay. Vallahi güzel geldi ha.
Güzel geldi.
Oo, silaha bak abi. <laughs> İyi silah çıktı.
İyiymiş lan. Hakikaten güzel çıktı ha.
Abi harbi bayağı iyi çıktı.
Vay be.
Akrep.
Şimdi geldik sıra handaşlarımız için. Kasa açıyoruz.
Lan dur lan benim için <laughs>
Heh. Esat kendini de unutturmuyor. Tamam Esat senin için açalım, sonra da handaşlar için açalım.
Hadi bana bana kesin eldiven çıkacak ya. <laughs>
<laughs> Olsan bende şey var ya, polimer var ya en baştaki, en sol, <laughs> en üstteki o çıkacak aslında.
Heh.
Oha oha yok daha neler.
En sol en üstte bu.
Ha, evet.
Evet, polimer çıkabilir.
<laughs>
Samet kanka sence?
P doksan çıkacak ya.
P doksan.
P doksan diyor Samet. Bu P doksan da güzelmiş ha Samet. Vallahi yakın.
Oldu, gözüm kaldı ondan. <laughs>
Esat bence de M dört A bir çıkacak abi.
Tamam. O, o da güzel body.
Hadi bakalım. Gerçi bu
Hadi bakalım.
Çıkarsa yine aynı.
M dört A dörtmüş adı. Her neyse.
Olsun.
O çıkarsa yine iyi. Bak yani.
Ulan bir de eldiven çıkıyormuş. Uf ah be lan.
Çıkarsa var ya Oğuz.
Lan oğlum ya!
Ya Allah kahretsin ya. Bu ne lan?
Esat bundan on tane, on tane.
Pompalı çıktı o. Bu en dandiği çıktı. <laughs>
<laughs> Bu ne oğlum, su tabancası çıktı.
Evet, e, e, göstermeye gerek yok.
Aynen o su tabancası çıktı yemin ediyorum ha.
Şimdi geldik son kasamızı. Bütün paramı yatırdım bugün.
<laughs>
<laughs> Yine kasa kazandı.
Evet, anahtar kasa. Uuu, o kadar para anahtar. Beyler handaşlara ne çıkar? Gönlümüzden eldiven isteriz ama ayakkabı çıktı.
Yani.
Eldiven, eldiven çıkar abi.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi herkes üçten geriye saysın anda.
Abi.
A- anda anda.
Haydi.
Aynı anda.
Aynı anda sayamayız abi. Skype'da şey var. Ses
Aynen.
Siz
farkı oluyor.
Aynen öyle.
sayın, siz sayın. Ben bana gelir o. Siz sayın.
üç,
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 iki,
iki,
iki, bir,
bir.
bir.
özürlü gibi sayıyorsun.
Allah.
aç.
Haydi bakalım.
Ekber. <laughs>
Evet, aynı silahtan geri veriyor.
Ya aynı silah vermesin abi ya.
Ya bir şey söyleyeceğim abi ya. Bir dakika Oğuz.
Heh.
Abi eldiven kasası diyoruz.
Ayakkabı.
Eldiven baş.
Normalde eldiven çıkması için o şu yıldız gibi amblemin çıkması gerekiyor değil mi? Gelmesi gerekiyor eldiven çıkması için.
Evet.
Evet abi.
Abi hiç geçmiyor.
Aynen öyle. Abi na- nadir eşya diyor zaten onun için.
Geçmiyor değil mi?
Gösteremiyorum ki.
Ay Nadir Eşya diyor da bir geçsin lan bir görek bir şeklini şemalini bir geç.
Bak nadir eşya yazıyor bunların.
<laughs> Geç gel.
Ya onun şansı yüzde bir.
Vallahi yüzde bir bence bir milyon da bir Samet.
Yani öyle.
<laughs>
Evet, bugünkü ha fiyatlar doğru, bak onu unuttum.
O fiyatlar ne?
En pahalı şu şeydir ya.
Aynen fiyat.
Sat.
Dürbünlü ve şey Baretta'dır.
Bakalım şu an.
Zaten dürbünde ve baretteye bak. Gerisini biliyorum ben abi.
Ben aynen. Diğerlerine hiç bakma oğlum.
bir lira etmiyorlar. bir lira etmiyorlar.
Hepsini hepsini söyleyeceğim.
Esat sen şu Kayseri'ni kullan.
Bir dakika abi.
Neyimi kullanayım Samet?
Şu an siz göremiyorsunuz değil mi?
Kayseri gücünü kullan.
Nasıl kullanacağım burada?
Yok, sen bize söylersin.
Kayseri gücü kullan, şu silahları at.
Tamam, ben size söyleyeceğim. M P dokuz çıktı ya.
Heh.
M P dokuz. O bir liraymış.
Heh. Tamam.
Evet.
Esad, Esad'ın silahı sıfır yetmiş altı.
Tamam.
Ee, benim silah üç lira. Dürbünlü. Samet'inki iki lira. Baretta. Zaten Kaan'a da yine M P dokuz mu çıkmıştı?
Nereden görüyorsun lan? Biz niye göremiyoruz?
Evet.
O görüyor, o görüyor.
Ha.
O da şey abi, seksen yedi lira. sıfır seksen yedi.
O şu an Steam'den bakıyor.
Ha.
Evet böyle. Böyle beyler, fakirsiniz.
Bir kasa bile toplayamıyoruz.
Bir dakika ne seksen? Bir dakika seksen yedi lira ne lan? seksen yedi lira?
sıfır
sıfır seksen.
Ha sıfır seksen yedi pardon.
seksen yedi, sıfır.
Tamam okey.
seksen yedi lira olsa yine iyi.
Dedim ne oluyor lan dedim.
<laughs> Allah.
Evet, bugün, e, YouTuber'lara güzel bir kazık attı yine C S G O. Bize böyle güzelce.
Her zaman.
Yine bize soğanın başı çıktı.
Hayır, şunları da bari. Aynen öyle. E, şunları takımlar için dağıtayım. Artık önümüzdeki maçlarda C S G O çekersek bunlarla oynarız. Bu arada YouTuber'larımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmından da kanallarına ulaşıp onların da videolarını izleyebilirsiniz. Bu arada daha fazla kasa açılışı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Diğer C S G O bölümleri için de sağ taraftaki, e, video bölümüne kutucuğuna tıklarsanız ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.